I, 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 I don't understand why you are uh, booing players.
Anlayamıyorum kendi oyuncularımızı neden ıslıkladığımızı. Bir mücadele olmazsa, her şeyimizi vermezsek, özür dilerim.
When you, I can imagine if you, if you don't fight, you don't show you would do everything for this club.
Anlayamıyorum neden ıslık, ıslıkladığımızı, kendi futbolcularımızı, kendi oyuncularımızı.
I can maybe understand that.
Mücadele olmadığında ya da her şeyimizi vermediğimizde tamam belki anlayabilirim.
Uh, you know, Ersin and Muçi today, they were good, the only ones on the pitch.
Ama bugün Ersin'i ve Muçi'yi ıslıkladı taraftarlarımız.
Ersin had to come in in the morning.
Mert bugün sabah kendini yüzde yüz hissetmedi.
Uh, Mert wasn't feeling a hundred percent, so Ersin come in.
Ersin kaleyi devraldı. Muçi'den de şikayet edeceğim hiçbir durum söz konusu değil.
Uh, Muçi today, I have no complaints about Muçi.
İyi oynadı ama bu durum oyuncuları zihnen etkileyen bir durum olacak.
He played well, he worked hard. So, you know, this will affect my players in their, in their, in their, in their mind, because you give everything.
Herkesin her şeyini verdiği bir maçta, özellikle kulübeden gelen oyuncularımızın katkı verdik, katkılarını da verdikten sonra e, zor bir durum olacaktır.
Every player today gave everything. Also the players who came in. If we want to be successful, uh, with Beşiktaş, we need everyone, you know, on the same way.
Beşiktaş'ta başarılı olmak istiyorsak, başarıyı istiyorsak herkese ihtiyacımız var. Bana, oyunculara, hoca ekibine, personele, staff'a, herkese ihtiyacımız var.
I need, you know, my, my players, my staff, the board, the fans are very important for this club.
Mental olarak, mental olarak bu konunun etkisi çok büyük olacaktır.
So their influence on the team mentally is huge, because when they support us, they go hundred percent.
Yüzde yüz destek gösterilmesi gerekiyor taraftarımızın. Yüzde yüz destek göstermesi gerekiyor taraftarımızın.
And of course, when we don't play well, I think, you know, we deserve I understand that.
Yüzde yüz destek olması lazım bize. İyi oynanmadığı zamanlarda tabii ki de eleştiriler olacaktır.
But today, I couldn't believe that, that my only two players getting booed when they have the ball.
Eleştirili hak, eleştirileri hak ettiğiniz durumlar olacaktır. Ama bugün iki oyuncumuz özelinde bu ıslıklanma konusu söz ıslıklanma durumu söz konusu oldu top kendilerine geldikte, geldikten sonra ve her şeylerini verdikten sonra özellikle.
After they give everything for this club. So when we want to be successful, we need everyone.
Dediğim gibi baş, başarı istiyorsak herkese ihtiyacımız var.
I need my supporters fans behind me, behind the players, and my players will give everything.
Ee, taraftarımızın benim ve oyuncuların arkasında olması lazım ki onlar da her şeylerini verebilsin.
That's the most important And, and if we play bad, they can boo me.
Kötü oyun olursa, kötü performans olursa beni ıslıklayabilirler.
I know. We have a bad performance, we deserve it. But after tonight, I think it's very, very, uh, mentally for my players really tough.
Sıkıntı yok. Kötü performans olduğu zamanlarda böyle böyle bir şey olabilir. Ama bugün mental olarak e, oyuncularımız için zor bir durum oluşturdu bu durum.
Because when you give everything for something, you, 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 you get booed.
Her şeylerini verdikten sonra özellikle ıslıklanmak oyuncularımıza iyi hissetmiyor doğal olarak.
You know, it's not, it's not a really nice feeling for my players. I know last season was a difficult season where a lot of boos in this, uh, stadium.
Geçen sezonun zor bir sezon olduğunu biliyorum. Zor bir sezon geçirdi burası.
But you know, we, we, we are, uh, on a positive way.
Islıklar ve protestolar olmuş ama biz bu sene iyi yoldayız.
You know, we, we are, you know, together with, with, with Galatasaray, we have the, the, uh, the most points, and, and you know, we want to continue that, and we want to give the fans, you know, the good moments, you know, the, in the stadium.
Galatasaray'la birlikte hatta en çok puan alan takım, takımların başında geliyoruz. İyi yoldayız. Bu şekilde devam etmek istiyoruz. Bunu yaparken taraftarımıza da ihtiyacımız var. İyi, bugün onlara iyi bir maç verdiğimizi düşünüyorum. Belki iyi bir skor vermedik ama onlara iyi bir maç verdik.
I think today we give them a good match, not the result, but we need everyone on the same page.
Bizim hep aynı tarafta olmamız lazım. Aynı fikirlere sahip olmamız lazım. Taraftarımızı seviyorum.
I think that's, for me, I think, uh, to go forward, you know, I love the fans.
Bizim için itici bir güç oluyorlar. O enerjiyle zaten bugün oynadık. O enerjiyle maçın genelinde performans gösterdik ama işin sonunda takıma her şeyi vermiş bir takımı ıslıklamak gerçekten güzel bir şey değil.
I love the fans when they, when they push us in the game, and you can see today, you know, we, we played because of the energy we get from them.
Ee, bu hak et, oyuncularımızın da hak ettiği bir durum olmadı.
And then in the end, you know, because my players, they give everything for ninety minutes.
Umuyorum böyle bir performansın sonunda e, bu ıslıklanma konusu son olmuş olur.
And then you get booed some players, you know, I, I don't think it's not what we deserve.
Son kez böyle bir şey duymuşumdur.
And I, I, I hope this is the last time I hear after really performance giving everything, apart from the result, because the result.
Skordan bağımsız olarak e, bu konu çok önemli bir konu. E, umuyorum böyle bir şeyi bir daha yaşamayız. Böyle bir şey tekrar tekrarlanmaz.